Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevvâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve unfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Men eftara yevmen min Ramazan min gayri uzrin ve la maradin lem yakdihi siyamud dehri ve insameh. Sadaka Resulullah fîmâ kal em kemâ kal. Değerli müminler, <clears throat> Cenab-ı Hak bu mübarek Ramazan ayı vesilesiyle niyetlerimizi, amellerimizi, ibadetlerimizi, oruçlarımızı, namazlarımızı, zekatlarımızı ve sadakalarımızı, okuyacağımız hatmi şeriflerimizi ve bu ayda yapacağımız tevbelerimizi ve dualarımızı kabul eylesin. Bizleri lütfuna, keremine, inayetine, merhametine, şefkatine mazhar eylesin. Günahlarımızı, hatalarımızı affeylesin. Vefat eden yakınlarımıza rahmet eylesin. Hasta olan kardeşlerimize acilen şifalar ihsan eylesin. Cenab-ı Hak ömrümüzün sonuna kadar sorumlu olduğumuz ibadetlerimizi yerine getirebilmeyi ve özellikle ilk hesaba çekileceğimiz amel olan namazlarımızı düzgün ve devamlı kılarak güzel ahlak sahibi olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Devamı ve hesabı olan fani dünyada nefes aldığımız sürece huzurlu olabilmemiz için her türlü haramlardan, her türlü günahlardan ve her türlü haksızlıklardan uzak durmayı ve bununla beraber çarşıda, pazarda, evimizde, ailemizde ve hayatımızın her alanında Diğer insanların, akrabalarımızın, komşularımızın, kardeşlerimizin, annelerimizin ve babalarımızın haklarına riayet etmeyi bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak şehitlerimizin emaneti olan vatanımızı, mazlum ve mağdurlara infak ederek vefakar ve fedakar olan milletimizi, İslam aleminin ilham adası olan devletimizi ve memleketimizi her türlü semavi, arizi, musibet ve felaketlerden muhafaza eylesin. Ve ülkemizdeki huzur ve barışı bozmak isteyenlere, milletimizin arasına fitne ve fesat sokmak isteyenlere fırsat vermesin. Milli ve manevi değerlerimizi muhafaza etmek için cennet vatanımızın değişik yerlerinde bu zamana kadar kanlarıyla, canlarıyla, kanlarını ve canlarını feda ederek vatanımız için, ezanımız için, bayrağımız için şehitlik mertebesine ulaşan aziz şehitlerimize rahmet eylesin. Kahraman gazilerimize sağlık ve sıhhat ve afiyetler ihsan eylesin. Cenab-ı Hak polislerimizi, askerlerimizi her türlü hain saldırılardan ve her türlü şerlerden muhafaza eylesin. Bu mübarek ayın feyzinden ve bereketinden istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. Her türlü israftan ve isyandan, kibirden ve kinden, hasetten ve fesattan bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak sorumluluğumuzu yerine getiren muhlis ve muhsinlerden olmayı bizlere nasip eylesin. <clears throat> Değerli müminler, Yüce Rabbimiz zamanları ve mekanları yaratıp rahmetinin bir tecellisi olarak bu zamanlar ve mekanlar içerisinde bazılarına kutsiyet atfetmiştir. O yüzden Ramazan ayı diğer aylardan ve diğer zamanlardan daha önemli ve öncelikli olan bir aydır. O yüzden Harem-i Şerif'te yapılan dualar, Kabe'de yapılan dualar, diğer mekanlarda yapılan dualardan daha önemli ve daha öncelikli olan dualardır. Bu manada şairimiz Ramazan ayı ile ilgili mısralarında şöyle dile getiriyor. Yürekler bir başka hislenir şimdi, beden değil ruhlar beslenir şimdi, ezanlar bir başka seslenir şimdi, hoş geldin ey 11 ayın sultanı. Mübarek Ramazan ayı bizim için bedenlerimizin aç bırakılıp ruhlarımızın beslendiği bir aydır. Yüce Rabbimizin rahmetiyle, mağfiretiyle bizi kuşattığı bir aydır. Aynı zamanda ahiret ticareti için açılan bir pazar gibidir. Paylaşma ayıdır, infak ayıdır. Kardeşliğimizi özbenliğimize kadar yaşama ayıdır. Ve içerisinde riyası en az olan ibadet oruç ayıdır, Kur'an ayıdır. <clears throat> Kur'an ayı diyoruz. Çünkü Kur'an arşın ve arzın sahibi tarafından arzın sakinlerine arştan arza inen kurtuluş ve necat ipidir. Yüce Rabbimiz ilahi kelamında sahip olduğumuz bir takım hastalıkları bu kelam ile tedavi etmektedir. Küfür ve şirk hastalığını iman ile tedavi etmektedir. Riyayı ihlasla tedavi etmektedir. Günahlarımızı tevbe ile tedavi etmektedir. Kibir hastalığımızı tevazuyu emrederek tedavi etmektedir. Cehalet hastalığımıza karşı ilmi emrederek tedavi etmektedir. Dargınlığımıza ve küskünlüğümüze karşı uhuvveti emrederek tedavi etmektedir. Cimrilik hastalığımıza karşı infakı emrederek tedavi etmektedir. Öfkeye karşı hoşgörüyü emrederek tedavi etmektedir. Çünkü bizler Kur'an ayındayız, oruç ayındayız ve özellikle <clears throat> Ramazan ayını iyi değerlendirme adına bizim için en büyük fırsat olan bir aydır. Ramazan ayına karşı, Kur'an'a karşı ve diğer ibadetlerimize karşı sorumlu olduğumuz bir aydır. Her zaman sorumlu olduğumuz gibi. Cenab-ı Hak dünyada ve evrende sorumluluğu sadece insana vermiştir. İnsana vermiş olduğu nimetlerden imtihan edecek ve vermiş olduğu nimetlerden bir gün bizi mutlaka hesaba çekecektir. O yüzden bizler Yüce Rabbimizin emri olan bir ay içerisinde oruçlarımızı tutarak bu sorumluluğumuzu bir nebze olsun yerine getirmiş olacağız değerli müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Davud'un Sünen'inde yer alan ve Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste oruç ibadetiyle alakalı özellikle Ramazan ayında tutulan oruçla ilgili şöyle buyurmaktadır. Men eftara yevmen min Ramazan min gayri uzrin ve la maradin lem yakdihi siyamud dehri ve insamehu. Kim hastalığı veya ruhsatı olmaksızın Ramazan ayından bir gün oruç tutmasa, bütün günleri oruç tutsa yine bu orucu yerine getiremez. O yüzden oruç ibadetinin, Ramazan ayında tutulan oruç ibadetinin sevabı sonsuz ve sınırsızdır. Yüce Rabbimiz onun mükafatını ben vereceğim diyerek ona herhangi bir sınırlama koymamıştır. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer ümmetim Ramazan ayının değerini bilseydi bütün ömrünün Ramazan olmasını, oruçlu geçirmesini isterdi buyurmaktadır. Değerli müminler, Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir takım nimetler var. Bir takım emanetler var hepimizin üzerinde. Bu emanetlerin başında evlatlarımız gelmektedir. Ramazan ayına karşı sorumluluk bağlamında hepimiz evlatlarımızdan sorumluyuz. O yüzden Ramazan ayını bir fırsat bilerek evlatlarımıza ibadet alışkanlığını kazandırmak için onu iyi değerlendirmeliyiz. Yine evlatlarımıza Kur'an-ı Kerim öğretme anlamında bu ayı iyi değerlendirmeliyiz. Ahlaki özellikleri kendilerine verme anlamında bu ayı iyi değerlendirmeliyiz. <clears throat> Yüce Rabbimiz Tahrim Suresi 6. ayeti kerimede bu gerçeği şöyle dile getirmektedir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhen nasu vel hicara. Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun. Aleyha melaiketün, o ateşin üzerinde, o ateşin başında melaiketün gilâdun şidâdun lâ ya'sûnallâha mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. İri gövdeli, sert tabiatlı, Allah'ın kendilerine verdiği emirlere karşı gelmeyen ve kendilerine emredilen şeyi yapan melekler vardır buyurmaktadır. Hazreti Ömer, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Ya Resulallah, biz kendimizi koruruz ancak ailemizi nasıl koruyacağız diye sorduğu zaman bu ayetle ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine Allah'ın emrettiğini evlatlarınıza, ailenize emrederseniz, Allah'ın yasakladığını, nehyettiğini evlatlarınıza ve ailenize yasaklarsanız hem kendinizi hem de evlatlarınızı korumuş olursunuz. Değerli müminler, tabii ki evlat dünyada, dünyanın en güzel nimeti, dünyanın süsü bir anne ve baba için sevinç kaynağıdır. O yüzden bu sevinç kaynağımızın ahirette azaba vesile olmaması için dünyadayken boynumuza sarılan evlatlarımızın ahirette boğazımıza sarılmaması için anne ve baba olarak gerekli olan sorumluluğumuzu yerine getirmemiz gerekiyor. Bu sorumluluğu yerine getirmek için Ramazan ayı en güzel fırsat ayıdır. En güzel zaman dilimidir. O yüzden çocuklarımız temiz bir toprak gibidir. Bu toprağın içerisine ahlaki tohumlar atmamız gerekiyor.
Bu toprağın içerisine ibadet tohumları atmamız gerekiyor. Bu toprağın içerisine oruç tohumları, zekat tohumları, iyilik tohumları atmamız gerekiyor. Bizlere verilen bu emaneti en güzel şekilde değerlendirmek için gereken sorumluluğumuzu evlatlarımıza karşı yerine getirmemiz gerekiyor. Ve maalesef son zamanlarda artık oruçtan haberi olmayan nesiller yetişiyor. O yüzden bizler çocuklarımızı bu mübarek ayın feyzinden ve bereketinden istifade ettirmek durumundayız. Sahuru onlara hissettirmek durumundayız. İftarı onlara hissettirmek durumundayız. Oruçları tutturarak onlara ibadet alışkanlığı kazandırmak durumundayız. Namaz ibadetini onlara alıştırmak durumundayız. Kur'an-ı Kerim ahlakını onlara vermek durumundayız. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda Abdullah İbni Amr'ın rivayet ettiği Buhari ve Müslim'in sahihinde yer alan bir hadiste "Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi." Hepiniz çobansınız. Hepiniz güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. El-imamu ra'in ve mes'ulun an ra'iyyetihi. Devlet reisi de bir çobandır ve sürüsünden sorumludur. Ve raculu ra'in fi ehlihi ve huve mes'ulun an ra'iyyetihi. Erkek ailesinin çobanıdır ve sürüsünden sorumludur. Vel mer'atu ra'iyetun fi beyti zevciha ve mes'uletun an ra'iyyetiha. Kadın kocasının evinin çobanıdır ve sürüsünden sorumludur. Vel hadimu ra'in fi mali seyyidihi ve mes'ulun an ra'iyyetihi. Hizmetkar efendisinin malının çobanıdır, o da sürüsünden sorumludur. Buyurmak suretiyle bizlere sorumluluğumuzu tekrar hatırlatmaktadır. Değerli müminler, kısaca ifade etmek gerekirse Yüce Rabbimiz evrende sorumlu tuttuğu tek varlık olarak bizler evlatlarımıza karşı, kendimize karşı sorumluluk taşıyan varlıklarız. O yüzden sahip olduğumuz nimetleri bir emanet bilerek, bir imtihan bilerek o emanetleri gereğince muhafaza etmemiz gerekiyor. Ve bu manada bizler çocuklarımıza nasıl davranmamız gerektiği noktasında yine Cenab-ı Hak Lokman Suresinin 17. ayeti kerimesinde Hz. Lokman'ın diliyle, Hz. İbrahim'in diliyle, yine Hz. Adem ve Hz. Havva validemizin diliyle bizlere şöyle ifade ediyor. Bizler bu mübarek Ramazan ayını fırsat bilerek evlatlarımıza ibadet alışkanlığı ve ahlaki meziyetleri kazandırma ve evlatlarımız için dua etme, vatanımız, milletimiz için dua etmeyi yerine getirerek bu görevi ifa etmemiz gerekiyor.
Hz. Lokman Aleyhisselam gibi evlatlarımıza nasihat ve tavsiyelerde bulunmamız gerekiyor. Nitekim ayeti kerimede Ya buneyye aqimis salah, ey evlatlarım, namazlarınızı devamlı ve düzgün kılın. Ve'mur bil ma'ruf, ve iyiliği emredin. Venha anil münker, kötülükten vazgeçirmeye çalışın. Vasbir alâ mâ asabek, başınıza gelenlere sabredin. İnne zâlike min azmil umur, doğrusu bunlar yapılması gereken işlerdir. Lokman Aleyhisselam'ın evlatlarına emrettiği gibi bizler de aynı şekilde evlatlarımıza namazları öğretmeyi ve namazları düzgün ve devamlı kılma alışkanlığını çocuklarımıza kazandırmamız gerekiyor. Her şeye vaktimiz var, lakin vakti verene vaktimiz yok anlayışından vazgeçmemiz gerekiyor. Yine Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın evlatlarına ettiği dua gibi bizler de evlatlarımıza Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua ifadesinde olduğu gibi Ya Rabbi beni ve benden olan nesillerimi namazlarını devamlı ve düzgün kılanlardan eyle ve dualarımı kabul eyle diyerek bizlere de İbrahim Aleyhisselam'ın diliyle evlatlarımız için dua etmeyi Cenab-ı Hak bizlere emrediyor ve öğretiyor değerli müminler. Ve kendimize de Hz. Adem ve Havva validemizin yaptığı dua gibi Kâle Rabbena zalemna enfusena, Ya Rabbi bizler nefislerimize zulmettik. Ve in lem teğfir lena, eğer sen bizi bağışlamazsan, ve terhamna, eğer bize merhamet etmezsen, lenekûnenne minel hâsirîn, elbette ki bizler hüsrana uğrayanlardan oluruz. Ayeti kerimesinde ifade ettiği gibi bizler de kendimize bu mübarek ay vesilesiyle Hz. Adem ve Hz. Havva validemizin duası gibi dualar etmeliyiz. Bu sebeple değerli müminler, bu mübarek ayı tevbe ederek, dua ederek, sorumlu olduğumuz evlatlarımıza Rabbimizi, Peygamberimizi, kitabımızı öğreterek ve ibadetlerimizi tanıtarak, güzel ahlaki meziyetlerle onları donatarak görevimizi ifa etmeliyiz. Çünkü çocuklar bizim değil, onları biz Rabbimizden emanet ve ödünç almışız. Bu emanete, bu ödünce güzellikle muamele etmek bizim vazifemiz, bizim görevimizdir.
Bu vesileyle Ramazan ayının feyzinden ve bereketinden müstefid olmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Yüce Rabbimiz niyetlerimizi, amellerimizi, ibadetlerimizi, oruçlarımızı, teravihlerimizi, zekatlarımızı, okumuş olduğumuz hatmi şeriflerimizi, hayır ve hasenatımızı dergahında kabul ve karin eylesin. Cenab-ı Hak bizleri lütfuna, keremine, inayetine, şefkatine mazhar eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Cenab-ı Hak sorumlu olduğumuz ibadetlerimizi yerine getirebilmeyi, her türlü haramlardan ve günahlardan uzak yaşamayı ve diğer tüm insanların hakkını riayet etmeyi bizlere nasip eylesin. Yüce Rabbimiz şehitlerimizin emaneti olan vatanımızı, milletimizi, devletimizi, memleketimizi her türlü semavi ve arizi musibet ve felaketlerden, her türlü salgın hastalıklarından, yangınlardan, depremlerden muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak Mehmetçiğimizi, askerlerimizi, polislerimizi her türlü hain saldırılardan ve şerlerden muhafaza eylesin. Dünyanın değişik yerlerinde mazlum, mağdur, masum, muhtaç mümin kardeşlerimize nusretiyle muamele eylesin. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'ın ve Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanıp Kur'an'ın ve Peygamberimizin şefaatine nail eylesin. Ömrümüzü günahlarla, haramlarla, haksızlıklarla, kötülüklerle israf etmeden son nefeslerimizi verinceye kadar İslam, ihlas ve istikamet üzere yaşamak ve emanetimizi iman üzere teslim edebilmek için ve özellikle Allah rızası için ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.